Izzy, dur. Oh! Yolun sonuna geldin. Tırsıyacak bir yer kalmadı. Bunu ya kolay yoldan yaparız ya da...
Al bakalım Zip. Umarım beğenirsin.
Oo!
Gözlüğünü ben almadım. Ölçülerini almamın sebebi sana sözlüğünü yapmak içindi. Anladın mı? Zip'in gözlüğü. <laughs> Sözlük. Ah.
Oo, teşekkür ederim Izzy. Harika. Iı. Ee, iğrenç. Bu hediye harika Izzy. Ona bayıldım.